Köpek balıkları uzun ve büyüleyici bir evrim geçmişine sahip inanılmaz derecede çeşitli bir hayvan grubudur. Onlar günümüze kadar var olmayı başarabilmiş ve farklı dönemler boyunca da okyanuslara hükmetmişlerdir. Var oldukları her çağdaysa sadece tek bir amaçları olmuştur. O da karşılaştıkları her şeyi avlayarak bir üst yırtıcı haline gelmek ve bu sayede de besin zincirinin tepesine oturmaktır. İşte bu tür bir köpek balığına en iyi örnek olarak Cretoxyrhina mantelli adındaki bu yırtıcıyı gösterebiliriz. Megalodon'dan yetmiş milyon yıl önce yaşamış bu canlı, yaşadığı dönemde neredeyse her türden hayvanla beslenmişti. Öyle ki avları arasında mosasaur, plesiosaur, pterozor ve hatta dinozorlar bile bulunuyordu. Onun bu kadar geniş bir besin yelpazesine sahip olmasındaki en büyük etkense sahip olduğu dişleriydi. Hatta onlara bu dişleri nedeniyle Ginsu köpek balığı diye bir lakap takılmıştır ve bunun hikayesi de oldukça ilginçtir. Öyle ki bir bıçak markası olan Ginsu reklamlarında her şeyi kesebileceğini iddia eder. Cretoxyrhina'nın ise yedi santimetre uzunluğundaki pürüzsüz dişleri ve kalın diş mineleri sert kabuklarla kemikleri kesip parçalayabilecek güçte olduğu için ona Ginsu bıçaklarının ismi verilmiştir. Onlar sahip oldukları bu dişlerle saldırdıkları her avdan rahatlıkla büyük bir ısırık koparabiliyor ve ağır yaralar açabiliyordu. Hatta bulunan bazı fosillerde onların diş izleriyle diş parçalarına rastlanmış ve onların dinozorlarla beslendiğine dair kanıtlar bulunmuştur. Peki okyanusta yaşayan bir canlı nasıl olur da karada yaşayan bir dinozorla beslenmiş olabilir? Bu olayı çözmek için iki bin beş yılına geri dönmeliyiz. O yıl Kansas'ta yapılan kazılarda bir hadrozor fosili bulunmuş ve fosilin omurlarında derin diş izlerine rastlanmıştı. Üstelik bu izlere sebep olan köpek balığının dişleri tırtıklı değildi ve o çağlarda buna sebep olacak sadece tek bir canlı vardı. O da yaklaşık sekiz metre uzunluğa ve dört ton ağırlığa sahip olan Cretoxyrhina'ydı. İşin ilginç yanı bu bölgeye yakın yerlerde bulunan bazı fosillerde yine bu köpek balığının ısırık izlerine benzer izler gözlemlenmiş ve hatta bazı kemiklerin içinde gömülü dişler bulunmuştur. Örneğin bulunan fosillerden biri ağır bir zırha sahip olan Niobrarasaurus'a aitti ve görünüşe göre Cretoxyrhina bu canlının ön ayaklarına saldırmış ve onları yemişti. Ancak tüm bu vakaların hepsi bir leş yeme vakası olabilir. Yani bu köpek balığı dinozorları avlamamış, onların sadece leşlerini yemiş olabilir. Bunu da eski çağlarda yaşanan seller sayesinde yapmış olabilir. Öyle ki bu sellere kapılan dinozorlar okyanuslara ya da denizlere sürüklenmiş ve bu sayede de Cretoxyrhina'ya yem olmuş olabilirler.
Ayrıca bu köpek balıklarının yaklaşık altı metre büyüklüğünde olan ve bir pterozor cinsi olan pteranodonları da avladığı düşünülüyor. Çünkü bulunan bir pteranodon örneğinin omurlarında Cretoxyrhina'nın dişlerine rastlanmıştır. Yani muhtemelen bu köpek balığı balık avlamak için denizin hemen üzerinde uçan bu sürüngenlere saldırmış ve onlarla beslenmiştir. Cretoxyrhina'nın bunu yapabilmesindeki en büyük nedense onun şimdiye kadar var olmuş en hızlı yüzen köpek balıklarından biri olmasından kaynaklanıyor. Hidrodinamik hesaplamalara göre onlar saatte yetmiş kilometreye varan inanılmaz hızlarla yüzebilmekteydi. İşte bu özelliği sayesinde cretoxyrhina denizin yüzeyine doğru hızla yüzüp denizin hemen üstünde uçan bu canlılara saldırabiliyordu. Günümüzde tıpkı buna benzer bir yöntem kullanan bir başka köpek balığı daha var. Onun adı ise büyük beyaz köpek balığı. Cretoxyrhinalar boyut, şekil ve ekoloji açısından modern büyük beyaz köpek balığına oldukça benzeseler de aslında iki köpek balığı arasında herhangi bir yakınlık yoktur. İki tür arasındaki bu inanılmaz benzerlik ise yakınsak evrimin bir sonucudur. Yakınsak evrim demek, aralarında hiçbir ata ve torun ilişkisi bulunmayan canlıların geçirdikleri evrim sonucunda birbirlerine benzer özellikler kazanmasına denilir. Genellikle benzer çevrelerde ve benzer koşullar altında yaşayan canlılar doğal seçilimin etkisiyle benzer özellikler kazanırlar. Cretoxyrhinalar hakkındaki tüm bu bilgilere ulaşmamızsa on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Kansas'ta bulunan çok iyi korunmuş fosiller sayesinde mümkün olmuştur. Normalde kıkırdaklı bir iskelete sahip canlıların fosilleşmesi çok zorken, Cretoxyrhina'ya ait kıkırdaklı iskeletlerin çoğu eksiksiz şekilde korunmuştur. Araştırmacılar da bu fosiller sayesinde bu olağanüstü canlı hakkında çalışmalar yapmış ve şaşırtıcı miktarda ayrıntılı bilgi elde etmişlerdir. Hatta bu çalışmalarda fosillerdeki omurlar analiz edilerek onların yaşam süresi ve döngüsü de tahmin edilmiştir. Öyle ki tahminlere göre bu avcının boyutları erken yaşta hızla büyüyor ve yaklaşık dört ila beş yaşlarındaysa cinsel olgunluğuna ulaşıyordu. Ömürleri ise yaklaşık kırk yıl kadardı. Yaşadığı suların ekosisteminde kritik bir rol oynayan cretoxyrhina kozmopolit bir cinsti. Yani tüm dünyaya yayılmış bir türdü. Buna kanıt olarak da dünya çapına yayılmış cretoxyrhina fosilleri gösterilebilir. Genelde yarı tropikal ve ılıman iklimlerde yaşamış bu canlılar eksi beş santigrat dereceye kadar düşen soğuk sularda bile yaşayabiliyorlardı. Onlar hakkındaki bir diğer ilginç şey ise boyutlarının milyonlarca yıllık bir zaman diliminde sürekli küçülmesidir. Öyle ki bu canlılar yetmiş ila seksen milyon yıl önce boyutlarının zirvesine ulaşmıştır. Ancak bundan sonraki dönemlerde boyutları sürekli bir küçülme eğilimine girmiştir. Bilim insanlarına göre bunun nedeni o dönemlerde ortaya çıkan ve oldukça kalabalık olan mosasaurlar olabilir.
Cretoxyrhina bu yeni üst yırtıcılarla rekabet etmeye çalışırken onlara av olmuş ve daha az yiyecekle yetinmiş olabilir. Üstelik elimizde bu kapışmayla ilgili kanıtlar da var. Örneğin Mosasaur ailesine ait olan Clidastes adındaki bu deniz kertenkelesinin kuyruk omurlarında onlarla kaynaşmış bir cretoxyrhina dişi bulunmuştur. Yani muhtemelen bir cretoxyrhina bu altı metre uzunluğundaki canavara kuyruğundan saldırmış ancak onu öldürememiştir. Saldırıya uğrayan Clidastes ise iyileşerek hayatta kalmıştır. Çünkü Cretoxyrhina'nın dişinin onun omurlarına kaynaması bunu gösteriyor. Cretoxyrhina'nın saldırdığı bir başka mosasaur örneği ise Batı Kansas'ta bulunmuştur ve bu örnekteki canlı ise bir Tylosaurus'tur. İşte tüm bu kanıtlar Mosasaur ailesiyle köpek balığı ailesinin sürekli rekabet ettiğini ortaya koyuyor. Bu rekabetteki güçsüz taraf olan cretoxyrhina ve diğer köpek balıkları yetersiz yiyecek nedeniyle milyonlarca yıl süren bir küçülme dönemine girmiş olabilir. Ta ki altmış beş milyon yıl öncesine kadar. O dönem dünyaya bir asteroid çarpmış ve mosasaurlar da dahil olmak üzere neredeyse tüm dinozorlar yok olmuştur. Bu olaydan kabaca yirmi milyon yıl sonra ise köpek balıkları tekrar yükselmiş ve megalodon olarak bilinen tüm zamanların en büyük deniz yırtıcısı ortaya çıkmıştır. Ancak bu başka bir videonun konusu.